Aleykümselam.
<laughs> Selam. Vay damat bey, çok güzel görünüyorsun. <laughs>
Aslında bugün ablamız da epey güzel görünüyor.
Aa!
Oyalanmayı bırakın, hadi içeri gelin.
Şabana, lütfen gelin tatlılarını getirin artık.
Evet tabii. Ayşe lütfen sen al.
Neler oldu kardeşim? İntikam isteğin söndü mü yoksa?
Sadece Zişan'ın Alya'ya kendi elleriyle tatlı yedirmesini bekliyorum.
Nasıl görünüyorum?
Muhteşemsin.
Kesinlikle bu partideki en güzel kızsın.
Ayat, fare zehiri nerede peki?
Şurada, tatlıların hemen yanında olacak.
Ama burada bir paket müsil var sadece.
Müsil mi? Bu da nereden çıkmış?
Bu müsil.
Bakkal fare zehiri yerine ondan vermiş olmalı. Gel.
Bu gelin tatlısı. Bunu sadece gelinler yer.
Hadi yüzük törenine başlayalım. Tamam.
Tatlılara karıştırdığım şey müsil değil fare zehriymiş. Tatlılar nerede?
Tatlı neden hala gelmedi? Zamanı geldi.
Evet, Ayat git de getir.
Anne işte burada.
Sen ne yaptın böyle?
Bu dualardan sonra aldığımız gelin tatlısı ve sen de onu mahvettin. Allah'ım!
Nedir bu evladım?
Oğlum cevap versene. Ne demek bu?
Oğlumuza ne oldu? Söylesenize.
Ah, Kuzen Zeyn!
Aman Allah'ım!
Kuzen Zeyn!
Olamaz!
Olamaz!
Zeyn!
Aman Tanrım!
Zeyn!
Ne oldu buna?
Gözlerini aç.
Hadi aç gözlerini.
Ona ne oldu böyle? Aa, ne oldu?
Doktor bey, neden hala uyanmadı?
Yorgunluk yüzünden baygın. Merak etmeyin. Ona gerekli tüm ilaçları verdim ve yarına kesin düzelir. Siz hiç dert etmeyin.
Teşekkürler.
Hey, Zeyn kendine geliyor.
Tamam, susun.
Aa, Evet, hala.
Ne oldu acaba?
Şuna bak, gözlerini açtı.
İyi misin?
Sessiz olun.
Evet.
Herkes sussun, tamam mı? İyi misin?
Artık gidebilir miyim?
Evet. Teşekkürler doktor. Duydun mu? Sabahtan beri durmadan çalıştı. Onun başı dönmeyecek de ne olacak? Osman abin bunu duyarsa ne yaparız söyle hanım.
Enişte önemli bir şey yok.
Sus bakalım. Enişten haklı. Sen burada dinlen. Ben de ikinize yemek göndereyim, olur mu? Hadi herkes dışarı çıksın.
Hadi, hadi.
Baksana Zeyn. Alya'nın o tatlıyı yemesine neden izin vermedin?
Ee, izin vermedim çünkü... E, çünkü...
Şey, fareler yüzünden. E, Zeyn mutfağa girdiğinde fareler o tabaktan tatlı yiyordu. E, Sebebi buydu değil mi Zeyn?
E, e, evet.
Hay Allah. Neden bunu daha önce söylemedin? Ya Alya o tatlılardan yemiş olsaydı?
Aferin sana evlat.
Ben yemek yollarım. Hadi herkes dışarı çıksın. Hadi.